ÖSYM çok sever arkadaşlar. Bol kazanımlı efsane bir soru. Birkaç kişi sandığı taşıyormuş ve uygulanan kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olmadığı bilinmekteymiş. Yani net kuvvet sıfırdan farklı. Buna göre hangileri kesinlikle sıfırdan farklıdır diyor. Net kuvvet sıfırdan farklıysa kesinlikle arkadaşlar ivme de sıfırdan farklıdır. Çünkü F net eşittir MA. Fizik malları affetmez demiştik. Net kuvvet varsa ivme de vardır. Sandığın kütle merkezine göre sandığa uygulanan toplam tork. Arkadaşlar bunu bilemem. Net kuvvet var ama belki dik uzaklık sıfırdır. Çünkü tork net kuvvet çarpı dik uzaklıktan bulunuyordu. Net kuvvet var ama dik uzaklık sıfırsa o zaman net tork sıfır olabilir. Yani dönme noktasından geçiyordur net kuvvetin doğrultusu. Bundan dolayı da toplam tork sıfır olabilir. Peki çiziksel momentum değişimi. Çiziksel momentum değişimi itmeye eşitti. İtme de F net çarpı delta T'den bulunuyordu. F net sıfırdan farklı olduğuna göre o zaman kesinlikle momentum değişimi de sıfırdan farklıdır. Cevabım C seçeneği geldi. Abone olmayı, beğenmeyi unutma.